Geçtiğimiz yıl destek ödemesiyle birlikte yaş çaya kilo başına yedi lira alım fiyatı vermiştik. Bu yıl için yine destek ödemesiyle birlikte yaş çay alım fiyatını kilo başına yüzde altmış dört artırarak on bir lira otuz kuruşa çıkartıyoruz.
Yeterlilik konusunda tam yeterli demek zor ama beklenti yüksekti bayağı. Öyle tuttular e, şeyi, ölçüleri. E, ama tabii tarım politikalarının bir gereği var. Sadece çay değil, başka ürünler de var. Siz buraya istediğiniz fiyatı verdiğiniz zaman onlar ötekilere de vermek zorundasınız. Dolayısıyla bir denge olayı vardır. Genelde e, normal karşılıyorlar. Bazen tabii az diyenler de var. Ama bu işte böyle yani. Dengeler bozuk bu arada.
Evet, az verdi, az bulduk onu. Bir Rizeli olarak az buldum.
Evet, çay, çay üreticisisiniz.
Daha çok, yani bizim emeğimizi biraz daha e, yüksek verebilirdi. Çünkü çay çok zahmetli bir e, ürün olduğu için az buldum bir Rizeli olarak. Hatta bir Güneysu olarak, yani Güneysuluyum, aynı köydeniz. O yüzden az buldum.
Bu insanoğluna ne kadar verirsen gene yeterli bulmaz.
Çay taban fiyatı tabii ki üreticinin beklediği ölçütte değil. Çünkü gübre, diğer e, maliyetler çok fazla. Yani bugün işçiliği hesap etmek gerekiyor. Yani e, bu verilen fiyat ve gelecek devalüasyonlarda dikkate aldığımızda yani yeterli değil diye düşünüyorum. Yani bugün mesela yüzde altmışın üzerinde bir zam verildiğini verildiği söylenebilir ama sonuçta üretici maliyetleri açısından baktığında ve seçim sonrası gelecek e, pahalılığı da göz önüne aldığımızda yeterli değil diye düşünüyorum.
Ee, bence yeterli değil. Gübre, işçi, masraf yeterli değil. Ama şunu da düşünmek lazım. Say gönül isterdi yirmi lira, on beş lira versin ama bu sefer bir Rize değil, Türkiye seksen beş milyon marketten kuru çayı kaça alacak? Onu da hesaplamak lazım. Bugün seksen lira olan kuru çay, çaya yirmi lira verdiğin zaman bir paket kuru çay yüz elli iki yüz lira olacak. Rize olarak yaş çay taban fiyat bence düşük. Ama e, kuru çayda marketlerden alacağımız fiyatı biz belirliyoruz.
Benim çayım yok da.
Bundan sonra
Yani yüzde altmış dört iyi bir fiyat yani. Halk memnun olmadı ama her şeyi yüzde altmış dört verirse Yani şu anda uygun fiyat şu anda yani. altı aylık, şu altı aylık iyi fiyat yani. Ama ondan sonrakini bilemem.
Evet.
altıncı aya kadar iyi fiyat ama ondan sonra bilemem ne olacak. Rizeli değilim ben.
Tatminkar değil ama günün şartlarına göre normaldir yani. Yani vatandaş öyle pek memnun değil.
Buna bölmeyle arayla daha fazla değil, ucuzdu ama yomyele çok pahalı. Altı yüz.
Yomye pahalı, gübre pahalı.
O kadar.
Gübre bir dünya para.
Allah bunu başımızdan eksik etmesin de. Daha da az versin onda.
Enflasyon durursa tamam da enflasyon öyle değil ki. Enflasyon yüzde üç yüz olmuş ya. Buna ne istesen versin bu kurtarmaz daha kendini. Çay fiyatı eskiden beri düşük gele gele ne istese versin kalkmıyor da. Yani elli sene, son otuz senede devam düşük fiyat verile verile gelmiş şu ana kadar. Yani zaman zaman iyi fiyat verilse de yeterli olmuyor. Mesela ben altmış sekiz altmış dokuz yaşındayım. Bir kilo çay, bir kilo şeker aldığını bilirim.
Evet.
Bir kilo çay, bir kilo zeytin aldığını bilirim. O çok önce altmışlı yıllarda. Şimdi o nerede? O, o yok da en azından enflasyona göre verse iyi yani, enflasyonu karşılasa.
Zamlara doğru normal değil yani. Şey olarak normal yani. Açıkladığı fiyat normal. Bu seçimde seçim olmasa belki daha değişik bir fiyat açıklardı ama seçim olduğu için böyle bir fiyat açıkladı.
Herkes
Daha yüksek de verebilirdi seçim olmasaydı.
Yani seçim olacağı için az mı açıklandı?
Ya o şimdi tepki alır diye mesela böyle millet şey eder diye yani bu şey etmedi. Gerçi yapılan oranlara göre başka oranlara göre az yapmış yani. Şey olarak az yapmış.
Sayı az vermiş yani. Hep de cidden öyle diye hep az verdi. Yani beklediğimizi değil, ummadık değil. Bir şeyler bir şey şey diyesi cidalamayır, pahalılık aldı başı ciddi. Allah celle başımızdan eksik etmesin.
Ben tatmin olmadım. Açık konuşayım. Ben tatmin olmadım. Bir hıyar almayı, bir hıyar. Salatalık. yirmi beş otuz lira kilosu. Ben emekli olduğum zaman emekli. beş yüz yirmi yedi bin lira ilk emekli aylığı. Bu asgari ücret iki yüz yetmiş iki yüz seksen oraya. Olsun da üç yüz. Asgari ücret geldi beni geçti. Beni yerle bir etti. Oyum onundur ama. Oyum onun. Çayıma diyorsun ha?
Evet, çay fiyatı.
Çayıma en az, en az on beş lira ben bekliyordum veya yirmi lira. Neden? Bir kilo çay, bir kilo şeker alıyordu. Bir buçuk kilo. Onu Tayyip Erdoğan'la gidip cezaevine düştüğü zaman ben Fazilet'in yönetimini yedim. Gidip bakmış bir adamım. Ben altmış altı yaşındayım. O benden iki yaş, üç yaş büyük olabilir. Ama gene oyum onundu. Bizi köle etti yani.
Tamam, pahalılık var. Enflasyon düşüşe geçerse, fiyatlar da düşerse fena bir para değil yani.